Çok teşekkür ediyoruz. Eksik olmayın efendim. Dördüncü sıradaki yarışmacımız Ezgi Hanım'la birlikteyiz. Ezgi Hanım dördüncü sırayla ilgili hep böyle ikircikli bir halim vardır benim. Neden biliyor musunuz? Çünkü korkarım dördüncü sırada yarışan yarışmacı kendisine devredilen çıtayı aşmaya çalışacak. Hı. Arkadan gelen yarışmacıyı unutacak diye. Yapmazsınız değil mi? Yok hayır yapmam inşallah. Tamam. Dört bana geçen sefer uğur getirmişti. Umarım yine öyle olur. İnşallah. Ee... Geçen sefer ama süre konusunda bir sıkıntı yaşamış. Evet. O yüzden... 9 binler alabilecekken 40 saniyede 6 soruya cevap vermek zorunda kalıp biraz fazlaca harf almış evet. ve 7400 puanla bitirmiştik. Bu sefer ipi baştan sıkı tutacağız. Süremizi güzel kullanacağız. O 9000'i inşallah bu sefer kazanacağız. İnşallah. Ee, başlamadan bir şey söylemek Buyurun. istiyorum. Ee, bugün de benim teyzemin doğum günü. Tamam, Geçen sefer de dayımın kili kutlamıştım. 25 <laughs> falan herhalde ha, yani. 18'den yani, günü aldı. Tabii muhtemelen. Nedir ismi efendim teyzemiz? Aynur. ...Aynur Hanım'a buradan bir alkış gönderin. Evet. Teyzeciğim seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun diyorum. Yine beni izleyen herkese de selam söylüyorum tabii unutmadan. Şimdi işte teyzenizin gönlünü de aldınız evet. efendim. Sevindirdiniz de kendisini. O uğurla birlikte hemen başlayalım. Evet başlayalım. Fransızca kökenli bir kelime, yaygın kullanılan bir kelime anlamı şudur. Bir eserde işlenen konu düşünce, görüş. Esas konu, Tema asıl konu. diye düşünüyorum. Efendim? Tema. Tema. 400 puan değerinde. Şimdi fazla açıklama yapmayacağım. Arapça kökenli bir kelime vereceğim. Siz bana Türkçe karşılığını söyleyeceksiniz. Buyurun efendim. Diyor ki ehemmiyet sözünün önem. günümüz Türkçesindeki karşılığı önem. 800 etti 6 saniyede. <laughs> Yine böyle pek kullanılmayan bir şeye doğru ilerliyoruz. Gelsin görelim. Artık pek kullanılmayan yuvarlak ve bombeli şapkalar verilen at. Harf alayım. Batı modası. O yüzden de yabancı kökenli batı dillerinden gelen bir adı var. Harf lütfen. Charlie Chap, Charlo'nun giydiği şapka. Hmm. harf lütfen. Yuvarlak ve bombeli olduğu için bir meyveye. Melon. Karpuza benzetmişler. 200 puan değerindedir. 1000 puana çıkarttınız kasamızı böylelikle. Buyurun efendim. Beş harfli cevaplar bitsin. Şöyle sorduk sorumuzu. Uzun bir soru ama güzel soru. Deney, düşünce ve gözlemler aracılığıyla sürdürülen fiziki ve doğal evreni anlama çabası. Hmm. Ben yazdım. Güzel olmuş mu? Çok güzel. Elinize evet. sağlık. Harf lütfen. Buyurun. Gözlem değil. Sürdürülen fiziki doğal evreni. Deney, düşünce ve gözlemle sürdürülen evreni anlama çabası. Felsefe. Değil. E, harf lütfen. Deney yok felsefede. Var da yani. Bilim. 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 300 puan değerindedir. 1300 yapar kasayı. <laughs> Süre gidiyor. 6 artıdır. Sürede bir sıkıntı yok. 3 dakika 6 <laughs> saniyeniz var halen. Yani bir dakikadan bile kısa bir sürede ilk dört soruya cevap vermişsiniz. Bu da beşinci sorunuzdur. Yine Arapça <laughs> kökenli, halihazırda yaygın kullanılan bir kelimedir. Birden fazla anlamı var. Biz bir tanesine odaklandık. Bilerek, isteyerek, kasten veya şakadan anlamlarında kullanılan Arapça kökenli bir söz. Harf lütfen. Bilerek yapıyor, isteyerek yapıyor, kasten yapıyor ya da şakadan yapıyor. Şakadan söylüyor. Bilerek, harf lütfen. Asıl anlamı, kelime anlamı özgü demek. Bana özgü, sana özgü. Harf alayım bazen de böyle inanma şakadan söylüyor inanma. Mahsus. Mahsus söylüyor gibi kullanılır. 1600 puana çıkar bir kasa elbette. <laughs> Şimdi efendim Ayşegül Hanım'ı yakan akustik yankılanım sorusu vardı. O ayarda bir soru. Yabancı kökenli Fransızca kökenli bir kelimeyi vereceğim. Yaygın kullanılmayan Türkçe karşılığını sizden isteyeceğim. Neyse ki sizinki on harfli değil 6 harfli. Buyurun. Diyor ki Koleksiyon sözünün Türkçe karşılığı. Koleksiyon toplama olabilir. Bulgu. Bir harf alın da. Bir harf alayım. Oradan tüme varalım. Hmm. Döküman. Top... Derleme değil. Çok güzel. Hadi yapın onu dergi. bana. Altı harfli. Derlek. Derlem. Bakın yankılanımdı. Ne olabilir? Der, bir söylediniz der, ama duyamadım. Derlem. Bilemem. Değil mi? Derlem. Derlem. 500 puan değerinde. değişik. Güzel mi gidiyoruz? Süreye şu an artık tamamen sürüyor odaklı. Bu, 2 dakika bu 14 saniyeniz var. Sürede bir sıkıntı yok. 7. Tamam. soruya ulaştınız. Çünkü tamam. e, puan da 2100. Standartların üstünde. Hadi buyurun. İki kelimeden oluşuyor efendim bir söz dizisi. İşte şöyle sorulmuş. Diyor ki mecazen yanlış, uygunsuz, ahlaksız, yasa dışı yaşam tarzı anlamında kullanılan bir söz dizisi. Söz dizisi ile harf lütfen. Buyurun. Yaşam dışı, hani... Harf lütfen. İki kelime, mecazi tanımlama. -"Kötü yol." -"Kötü yol." 500 puan değerindedir. 2600 yapartmasaydı. <laughs> Yedi harfidir, tek bir kelimedir efendim. Şöyle biraz kırsalda kullanılan bir tanımlamadır. Genellikle bir toprak sahibinin yanında çalışan kişi. Onun yaveri olabilir. Yok, -"Yaveri hayır, olamaz." -"Hayır, hayır, olamaz." Ee... Bahçıvan değil. Uşak. Harf lütfen. Buyurun. Şimdi bir daha vurgulayarak okuyacağım soruyu. Vurguya dikkat edin. Genellikle bir toprak sahibinin yanında çalışan kişi. Yanda yok, yan bir yandaş, yanında eş dost. Harf lütfen. Buyurun. Yok. Yaverdi ya Yaver, Yaver yolda. Şey var bakın orada. Evet. Ya yanaşma. Yanaşma 500 puan değerinde 3100 mü kasamız? Aynen öyle efendim. Bir dakika 20 saniye var. Altı tane soru kaldı. Biraz telaşlanabiliriz süre için ama çok da fazla değil. Yani kendimizi aşacak bir telaşın içerisine girmeyelim. Tek bir kelimeyi arıyorsunuz ki rahatlatacak sizi. Çabuk cevap vereceksiniz. Süre değerli oturacak. Efendim bir terim diyebiliriz. Tek bir kelimedir. Fransızca kökenlidir. İşte şöyle solduk. Diyor ki düz yazıların paragraf kendi içinde satır başlarıyla ayrıldıkları bölümlere elbette paragraf diyoruz. 3900'e çıkıyor kasa. Bir saniye bile harcamadan. Coğrafyanız nasıldır? İyidir. Hadi o zaman 1800 puan da buradan kazanalım. İki kelime unutmayalım. Şöyle sorduk efendim. Geniş anlamda Afganistan ve Pakistan'ın kuzeyi, Çin'in batısı, Moğolistan ve Rusya'nın bir kısmını kapsayan bölge. Orta Asya mı acaba? Bilemem. Siz söyleyin. Orta Asya. Orta Asya 800 puan değerinde. 4700 kasa. Bir tek korktuğum soru bu soru. Sonraki üçü çok kolay şeyler. Bir tek bundan korkuyorum. Türlü yardımlarda da bulunacağım merak etmeyin. İki kelimeden oluşuyor. İlk dokuz harfli cevaptır. Şöyle sorulmuştur. Buyurun. Diyor ki bilinçsizce yapılan kavga veya tartışma anlamlarında kullanılan bir söz dizisi. Kapışma, dalavere. İki kelime. Tamam. Ee, harf lütfen. Tam karşılığı şudur. İki kişinin birbirlerinin farkına varmadan aynı şey için uğraşıp birbirlerini engellemeleri. Önünü kesme gibi bir şey olabilir. Verme. İki kelime dediniz. Birbirlerinin farkına varmadan uğraşıp süreye dikkat. Harf lütfen. Buyurun bir harf daha. Bir harf alayım. Hadi bir tane daha. Ö. iki tane Ö. iki kelimeden oluşuyor cevap. Bir tane daha mı? Harf lütfen. Hadi gelsin. Vurduk durdurduk. Hadi hayırlısı. Ee... İki kelime. Ö, ö var. V var. Ö. Dövün. ...sonra üç tane harf. Övmek değil. Bilinçsizce yapılan kavga veya tartışma anlamlarında kullanılan bir söz. Bilinçsizce yapılan... Dala ...kavga Dalaşmak. ya da tartışma. E... Bir uğraşın içerisindeyiz ama Görmez, rakip kim? Gör. Ben kimim? Kör dövüş. Kör dövmek. Kör. Kör. Döv. Kör. Yardım edin ne olur. Sakin. <laughs> kör. Bulduk kökünü. Olguyu soruyorum size. Kör dövmek diye bir şey yok. Tamam. Kör Sövmek kör sövmek diye de bir şey yok. Mastar yok orada. Tamam. Ol yahu bir durun yahu. Evet bu kadar dıksa olmaz ya. İki saniye daha sabretseydiniz çıkacaktı Dövmekten. Bu. Canınız sağ olsun İzgen. Yok mu artık birinciliğin yolu? Valla yok artık şu noktadan itibaren ne yazık ki kaçırdık o treni de. Neyse bir kör şey dövmek dedim da yani. Ki bu kelime oyununda bir reji var. Kapalı alandan besliyorlar? Nedendir bilmiyorum. Vahşi dersiniz. Neyse. Tamam mı? Herkese de yayın bunu ne olursunuz. İki kelimeden oluşuyor şöyle de soruluyor efendim. Buyurun. Evli <laughs> veya... medeni hal. medeni hal. Evli veya bekar olma durumu. 900 puan değerli. <laughs> 10 harfidir tek bir kelimedir. Şöyle sorulmuştur efendim. Buyursunlar. İlaçların etkisini ve kullanışını inceleyen bilim adamı. Yabancı farmakolist. Kökü. Ha, onu, onu yapan kişi. İşte farmak... Far, far, harf lütfen. E kökü biliyorsunuz zaten farma, o... Farma... Farmacı işte farma... farma. Bir, bir sakin, bir saniye. Durdurun hatta. Heh. Neydi bu bilim dalının adı? Farmakoloji. Heh. Farmakolist ne oluyor? Farmakolist olmaz. Heh. Mesela nöroloji, nörolog. Farmakolog. Farmakolog, 900 puan değerindedir. İki kelimeden oluşuyor. Son soru son cevaptır. Şöyle de sorulmuştur efendim. Buyurun. Medeniyet aşamasında büyük ilerleme sağlamak anlamında bir tabir. İki kelime. Yol almak, genişlemek, her tutmak. Ateşi bulmak. Yani öyle bir. Çağ atlamak. Çağ atlamak. 6.900 yapar kasayı. Ya. Buradan efendim rejime seslenmek <laughs> ben istiyorum. Ben de sesleniyorum ama içimden şu an yani. Yok siz dil, dil, dillendirin çünkü efendim kanalı filan kapatabiliriz Yok yok zaman. estağfurullah. Buradan efendim rejime seslenmek istiyorum. Ezgi Hanım'ın kalbini kırdınız da ne evet. oldu? Ne Hakikaten, kazandınız ki yani? Ne kazandınız? Ve ben o kadar köylü dövmek demiştim. Yani ucuna kadar gelmiştiniz. Hakikaten ne söylerseniz haklısınız. Neyse, Vicdansız haklısınız. bunlar. Bir alkış rica ediyoruz Ezgi Hanım'a. ederim. Kar elması. Kar? Kar alması. Elma neden çıktı? Kar, ol, kar olması. Dol, Dolma? Çorbası. Tatlı efendim. Kar vurması. Kurma ya, <laughs> ya kar elması. İşte budur. İşte, ya aklıma bir şey geldi ama onu söylersen burası yıkılır yani o değil biliyorum. Ne ki acaba merak et. Prostat değil. Prostat olur mu canım? Prostat da değil. Çıkmadı şuradan bu türlü, evet. Oluyor. Ay sürekli değil o. Odun, kömür. Odun. Odun, mangal. Minayi. Aa! Ee, harf alayım. Uşak, uşak, uşak. uşak. <laughs> Eyvah, ne dedim ha. ben? Kaymak ve dövülmüş fıstıkla hazırlanan üçgen baklava. Şöbiyet. Bilemem. Bana bunlarla gelin. <laughs>